Değerli arkadaşlarım, Savunma Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası Savdesen olarak on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yapılan üye sayımları sonrasında üç nokta altı örgütlenme oranıyla on iki bin dört yüz yedi üye sayısıyla bizler hizmet kolumuzda dördüncü büyük sendika olarak, Türkiye'de de yaklaşık yirmi üçüncü büyük sendika olarak yerimizi aldık. Mevcutta on üç binin üzerinde kayıtlı üyemizle bizler hak mücadelemize devam ediyoruz. Bu örgütlenme oranıyla Milli Savunma Bakanlığı'nda, Jandarma Genel Komutanlığı'nda ve Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı'nda yetkimizi, kurum yetkilerini aldık. Yine önümüzdeki süreç içerisinde de Nisan ve Ekim aylarında yapılacak olan kurum idare kurulu toplantılarına yetkili sendik olarak bizler katılacağız. Tabii ki hedefimiz genel yetki almak, hizmet kolumuzdaki elli bir kurumda örgütlenmek suretiyle toplu sözleşme masasında sıfır bir büro bankacılık ve sigortacılık hizmet kolundaki tüm memurları temsil etmek istiyoruz. Yine Kamu Birliği üst çatımız olan Kamu Birliği Konfederasyonu ve paydaş sendikalarımızla birlikte bizler genel yetkiyi almak suretiyle tüm hizmet kollarında hükümetimizle iki yılda bir yapılan toplu sözleşme masalarında memurlarımızı ve emeklerimizi temsil etmek istiyoruz. Ve özellikle herkese hak nasıl alınır onu göstermek istiyoruz. Tabii ki bütün memur arkadaşlarımızın teveccühüyle gerçekleşecek olan bu durum sizleri özellikle Kamu Birliği çatısı altındaki tüm paydaş sendikalarımıza üye olmaya davet ediyoruz. Hakkım korunsun istiyorsanız, gerektiği gibi mücadele edilsin, oyalanmayayım istiyorsanız yeriniz Kamu Birliği Konfederasyonu ve Savdesen.